Genel izleyici için uygundur.
Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren program AutoLive'a hoş geldiniz. Büyük bir kaza sonrası ciddi şekilde hasar almış bir tamponu onarmak mümkün müdür? Bir parçası tamamen kopmuş bir tamponu yenisiyle mi değiştirmek gerekir? İşte bu bölümümüzde ağır hasarlı tampon onarımı konusunda bilgi alıyoruz.
Aracı bıraktığınız servis tarafından yapılacak olan ekspertiz sonrasında araçlarınızdaki tampon hasarının büyüklüğüne göre bulunduğu serviste teknik şartlardan dolayı onarımı mümkün olmayabilir. Bu durumda tamponlarınızın hasar onarımı için yetkilendirilmiş uzman teknik ekip tarafından tamponlarınız ilgili servisten teslim alınır. Ağır hasarlı olan bu tamponlar uzman ve teknik ekipler tarafından onarımları tamamlanır ve daha sonrasında da ilgili servise tekrar geri teslim edilir. Bu sürece mobil parça onarım hizmeti adı verilmektedir.
Her zaman kullandığınız serviste ağır tampon hasarları onarılamıyor olabilir. Yine de mobil parça onarımı talep edebilirsiniz. Böylelikle iki farklı servise gitmeye gerek kalmadan daha kısa sürede sorununuz çözülür.
Onarıma alınan tamponlardaki hasarın büyüklüğüne ve niteliğine göre üzerlerinde ısıl işlem uygulanır. Daha sonrasında parça kaybı var ise parça eklemesi yapılır. Tampon üzerindeki yırtıklar termoplastik kaynak çubukları ile yapıştırılarak sağlamlaştırılır. Bunun yanında gerek görülmesi halinde tamponun alt zemini tül diye tabir ettiğimiz çelik levhalarla güçlendirilir. Yine üzerinde şişlik veya yüzey tesviyesi yapılması gereken tamponlara da bu işlemler uygulanır. Bazı durumlarda tamponlarda birden fazla renk olmaktadır. Bu renkler aracın gövde rengiyle aynı olan ve alt kısmında tabii plastik diye tabir edilen tamponlardan oluşmaktadır. Tampon alt kısmından oluşan tabii plastik gövde renkli tamponlar ilgili onarım firmalarınca onarımı ve boya işlemi yapılarak ilgili araç sahiplerine sorunsuz şekilde teslim edilir. Tampon onarımları güvenlik açısından hiçbir sorun teşkil etmemektedir. Bu onarım tekniği sayesinde hasarlı olan parçaların tekrar ekonomiye kazandırılmak suretiyle araç sahiplerine maddi katkı, Türkiye ekonomisine de ciddi fayda sağlanmaktadır.
Tamponunuz ağır hasar almışsa, hatta bir parçası kopmuşsa bile tamiri mümkün. Alanında uzman servislerden bu hizmeti alabilirsiniz. AutoLive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.